Konumuz maddelerin doğada karışık halde bulunduğu. Çocuklar, demir tek bir maddeden oluşmuştur. Demir tozu demirin tüm özelliklerine sahiptir. Mesela mıknatıs tarafından çekilir. Demir tozu da mıknatıs tarafından çekilir. Demir de mıknatıslar tarafından çekilir. İşte biz demir gibi içinde kendinden başka madde olmayan maddelere saf madde diyoruz. Demirin içinde ne altın var mı? Yok. Su var mı? Yok. Sadece demir var. Her tarafında demir var. Demir tozu da öyledir. Başka bir madde yok. Başka karışık bir madde yok. Sadece her tarafında demir vardır. İşte biz böyle kendinden başka başka bir maddesi olmayan maddelere saf madde diyoruz. Saf madde diyoruz. Örneklerimize bakalım. Çocuklar, bakır, altın, tuz, gümüş birer saf maddedir. Altın örnek verelim. Çocuklar, altının içinde başka bir madde yok. Sadece altın var. Biz onun için altına saf madde diyoruz. Eğer iki tane, en az iki tane saf madde bir araya gelmesiyle oluşan bir madde varsa biz buna da karışım diyoruz. Çocuklar, karıştırmak için zaten en az iki tane maddenin olması lazım, değil mi? Basit bir örnek, çekirdekle leblebiyi karışım, karışık yap dediğimiz zaman bizim onları bir araya getirerek şöyle harmanlamamız gerekiyor. İşte karışım da böyle. En az iki tane saf madde olacak. üç olur mu? Olur. üç, dört olur. En az iki tane saf maddenin bir araya gelmesiyle oluşan maddelere biz karışım diyoruz. Limonata örneğine bakalım. Çocuklar, limonatanın yapılışında ne var? Limon suyu var, şeker var, tabii ki su var. Bu üç tane saf maddenin, limon suyu bir saf maddedir. Hani limonu açtığımız zaman içerisinde portakal, turunç yok. Sadece limon var, limon suyu var orada. Şekerde başka bir madde yok. Şeker var orada sadece. Suyun içinde herhangi başka bir madde yok. Sudur o. Üç tane saf madde bir araya gelmiş, bir karışım oluşturmuş ve biz bu karışıma da limonata diyoruz. Mesela ayran yapacağımız zaman içine yoğurt atarız. Su olur ve tuzun karışımıyla yapılır. Yoğurt bir saf maddedir. Su saf maddedir. Tuz saf maddedir. Bu en az iki, bakın burada mesela ayran yaparken üç tane saf madde bir araya gelmiş. Yeni oluşan maddenin adı ayran. O zaman ben ayran için karışım diyorum. Deniz, hava, toprak, petrol birer karışımdır. Niye? Çünkü bunlar ikiden fazla saf maddeden oluşmuşlardır. Ondan biz bunlara karışım diyoruz.
Çocuklar, karışımlar için önemli bir bilgi. Karışımları oluşturan maddeler özelliklerini kaybetmezler. Örnek veriyorum. Mesela tuzla suyu karıştırdık. Biz burada tuzla suyu karıştırdığımız zaman tuzun tadını orada alabiliriz. Özelliğini kaybetmez. Su da yine özelliğini kaybetmez. Hem tuzdur o hem de sudur. Veya şekerle suyu karıştırdığımız zaman şekerin tadını alırız. Çocuklar, sağ taraftaki resme bakalım. Bakın burada fındıkla üzümü karıştırmışız. Burada fındık da belli oluyor, üzüm de belli oluyor. Fındık ve üzüm maddeleri özelliklerini korumuşlar. Yani birbirine karışıp farklı bir madde oluşturmamışlar. Şehriyeli pirinç pilavı yapıyoruz. Çocuklar, burada şehriyeleri de pirinçleri de kolayca fark edebilirsiniz. Karışımlar için şu özelliği bir daha söylüyorum. Karışımları oluşturan maddeler özelliklerini kaybetmezler. Karışımlarla ilgili ikinci bir özelliğimiz, çocuklar, karışımları birbirinden ayırdığımız zaman karıştırmadan önceki saf maddeleri elde edebiliriz. Bakın burada şekilde un ile mercimeği karıştırmışız. Şimdi biz bunların ikisini de eleğe koyduk. Elekte ne olur? Unlar altta kaldı, mercimekler üstte kaldı. Hem unun hem de mercimeğin karışmadan önceki özelliklerini koruduğunu fark edebiliyorsunuz. Tabloya bakarak öğrendiklerimizi pekiştirmeye çalışalım. Çocuklar, saf madde ve karışım var. Bakın çorba, çorbaya karışım demiş. Karışım denir çünkü çorbanın içinde su olur. Diyelim mercimek çorbası yapacağız. Mercimek olur, su olur, tuz olur, değil mi? Biberi olur. Bir sürü saf maddenin karışımıyla elde edilir. O zaman çorba bir karışımdır. Biber. E, bibere baktığımız zaman biberin içinde elma, armut yok. O zaman biber her yeri biberdir. Başka karışık bir madde değildir. O zaman biber, ben biber için saf madde derim. E, çikolatayı yaparken anneleriniz çok iyi bilir. Sorabilirsiniz de. Çocuklar şeker olur. Çikolata tozu olur. Sütü olur, yağ olur vesaire vesaire. E, bayağı bir burada saf maddenin, birden fazla saf maddenin bir araya gelmesiyle, karışmasıyla elde edilen bir maddedir. Çikolata için ben karışım derim. Turşu. Çocuklar turşu kuruyoruz. Sirkeden olabilir, limondan olabilir, değil mi? Limon tuzundan olabilir. İçerisinde biber girer, lahana girer. Yine ben turşu içinde karışım olduğunu söylerim. Tahta. Çocuklar tahta saf bir maddedir. Tahtanın içinde altın yoktur, bakır yoktur. Başka bir şey yoktur. Tahta saf bir maddedir. Karışım değildir. Salata. Salata, salatayı yapalım yemeklerimizin yanında. Çocuklar biber, domates, salatalık, işte marul girer.
Soğan girer. Karışım neydi? İki, en az iki tane olacak. iki ve ikiden fazla. Salataya baktığımız zaman altı yedi parça şey giriyor içine. O zaman ben salata için saf madde değil de karışım olduğunu